Herkese merhaba, ben Sinem Seymen, SAYGILI MEDYA YouTube kanalındasınız. Bugünkü özel yayın konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Belediye Başkan Aday Adayı Mustafa Cem Akar. Sayın Akar'la Giresun üzerine ve adaylığı üzerine konuşacağız. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, teşekkür ederiz. Mustafa Bey, hazırsanız başlıyoruz.
Hazırız.
Siyaset arenasında tanınan bir isimsiniz. Son olarak Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevinde bulundunuz. Tanımayanlar adına not düşmek ve sormak istiyorum. Mustafa Cem Akar kimdir?
Mustafa Cem Akar bin dokuz yüz doksan dört yılında Giresun'da doğdu. İlkokul, ortaokul, liseyi Giresun'da tamamladı. Atatürk Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldu. Şu anda da Giresun Üniversitesi'nde fotovoltaik sistemler üzerine yüksek lisans tez çalışması yapmakta. iki bin on dokuz yılında Kerasus Yapı Denetim firmasını kurdum. on kişilik mühendis kadromuzla beraber başarılı bir şekilde faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Siyasi yaşamımızda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Gençlik Kolları yönetiminde bulundum. Daha sonra da iki yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürüttüm.
Siyasetle tanışma hikayenizi anlatır mısınız?
Aslında şöyle, çocukluğumdan beri Atatürk'ün partisinde siyaset yapma hayalim vardı. Sonrasında da üniversite hayatım bittikten sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olarak bu hayalimi gerçekleştirdim.
Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Giresun Belediye Başkan Aday Adayı müracaatında bulundunuz. Aday adaylığı fikri nasıl oluştu?
Şu şekilde, geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısı düzenledik. Bu basın toplantısında Giresun'un sorunlarını bildiğimi daha önce ifade etmiştim. Tabii biz yol arkadaşlarımızla beraber Giresun'a hizmet etmek için bir yola çıktık. Giresun'un çok sorunu var. Benim de Giresun için gelişen, kalkınan bir Giresun hayalim var. Vizyoner bir kent olmasını diliyorum Giresun'un. Bunun için de yol arkadaşlarımızla beraber birçok çalışmalar yaptık. Hala da devam eden çalışmalarımız var. Dolayısıyla da biz bu düşünceyle, bu hayalle Giresun Belediye Başkanlığı'na aday olduk.
Aday adaylığı fikrini ilk kiminle paylaştınız?
Aday adaylık fikrini ilk çalışma arkadaşlarımızla paylaştım ve partilerimizle paylaştım. Bunun sonucunda da desteklerini arkamda hissettim. Bu yola bu yüzden baş koydum.
Giresun Belediye Başkan aday adaylığınızı açıkladıktan sonra nasıl tepkiler aldınız?
Giresun Belediye Başkan aday adaylığımı açıkladıktan sonra çok olumlu, heyecan verici tepkilerle karşılaştım. Zaten halkın içinde biri olarak sokakta olsun, gerek partilerimiz olsun güzel, olumlu karşıladılar. Tabii genç olduğumuz için bazı tepkiler de oldu. Ben de onlara şu şekilde ifade ettim. Buradan da söylemek istiyorum. on yedi on sekiz yaşında değilim. otuz yaşındayım. on yedi on sekiz yaşındaki kardeşlerimiz, genç arkadaşlar çok kıymetli. Ama otuz yaşında biri olarak zaten iş hayatım olsun ve belli bir kimliğim olsun. Bu işlerin üstesinden geleceğimi daha önce belirttim. Buradan da belirtmek istiyorum. Ve on sekiz yaşında ülkemizde seçme seçilme hakkı var. Ayrıca Giresun için araştırmalar yaptığımızda on sekiz ile kırk yaş arasında seçmene baktığımızda seçmen sayısının yüzde kırkını oluşturuyor.
Bu gerçekten göz ardı edilemez bir oran seçmen oranına baktığımızda ve partimizde bir değişim oldu. Bu değişimle beraber partimizin genel merkezinde genç isimler kadrolarda yer aldı. yirmi iki yaşında parti meclis üyemiz var. Ben daha önce de bunları bahsetmiştim. Bu değişim, bu gençleşme yerel seçimlerde de aynı şekilde olacağı düşüncesi içerisindeyim. Dolayısıyla da bu süreçte bu şekilde bunlara inanarak baş koydum. Sonuç olarak da önümüzdeki süreçte seçimi kazanacağımdan yüzde yüz eminim. Toparlayalım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim hareketi ve Özgür Özel'in genel başkan seçilmesi yerel seçimlere nasıl etki eder? Beklentiniz nedir?
Partimizdeki değişim ülkemize ve partimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu bir bayrak yarışı. Sayın Özgür Özel başarılı bir siyasetçi ve eminim ki genel başkanlık görevini en iyi şekilde yürütecektir. Buna inancım tamdır. Ayrıca Sayın Kılıçdaroğlu'na tüm emekleri için teşekkür ediyorum. Tabii burada önemli olan genç kuşaklara tecrübeli partimizdeki tecrübeler aktarmak, parti kültürünü gençlerimize aşılamaktır.
Aşılama.
Parti ve ilkelerimiz bakidir. Ben de e, bu vizyonla parti ilkelerimizi doğrultusunda yerel seçim sürecini kararlılık ve istekle yürüteceğime inanıyorum. Yerel seçimlerde başarılı olacağımıza inancım tamdır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylık süreci ön seçimle belirlenecek. Ön seçim konusundaki düşünceleriniz nedir?
Genel Başkanımızın vaatlerinden biri üye bazlı ön seçimdi. İl ve ilçe başkanlarımızın da talebi bu doğrultuda olduğunu biliyorum. Ben de yol arkadaşlarımla beraber yola çıkarken partilerimize, üyelerimize güvenerek yola çıktım. Tabii önümüzdeki süreçte temayül, anket, merkezi atama yetkili organların inisiyatifindedir. Ben üyelerimize, partilerimize güveniyorum. Ön seçim parti içi demokrasisinin olmazsa olmasıdır. Ben önümüzdeki süreçte, ön seçimde partimizde yeterli sonuca ulaşacağımı düşünüyorum.
Ön seçim takvimi belli olmasa da sizin bu süreçle ilgili düşünceleriniz nedir?
Şöyle, ön seçim Y S K takvimine göre olursa on Şubat tarihine tekabül ediyor bu. Bu da kırk beş günlük seçime bir zaman kalıyor. Bu süreçte olursa seçimin çalışmalarını olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla eğer isterse il başkanımız şu yöntemi deneyebilir, yapabilir. Partimize sandık kurar, üyelerimizi davet eder, seçimi yaptırır. E tabii hakim gözetiminde olmaz, partilerimizin gözetiminde olur. Biz zaten partilerimize güveniyoruz.
Biraz da Giresun'a dair sorularım olacak. Giresun'un sorunlarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Giresun'un sorunlarına dair şunları belirtmek isterim. Giresun'un yirmi sekiz mahallesini ziyaret ettik. yirmi sekiz mahalle muhtarımızla beraber bu sorunlar üzerine görüşmeler yaptık, istişareler yaptık. Daha sonrasında arkadaşlarımızla beraber bu sorunlar için istişareler yaptık, çözüm önerileri sunduk. Şu anda da çalışmalarımız var, yapmakta olduğumuz çalışmalarımız da var. Giresun'un trafik, otopark, altyapı, şu anda Ciddi anlamda sokaklarda çöp sorunu, kirlilik had safhada olduğu gözlemleniyor. Zaten yollarımız da çok kötü durumda. Giresun'un aslında sorunları anlatmakta bitmiyor. Ama umuyoruz ki önümüzdeki süreçte biz bunların üstesinden geleceğiz.
Giresun'a dair projeleriniz var mı?
Giresun'a dair projelerimiz var. E, Giresun'un az önce bahsettiğimiz çok sorunu var. Bu sorunlar üzerine biz halka dokunan, basit, mali külfeti olmayan projeler ürettik. Önümüzdeki günlerde de bu projeleri tüm kamuoyuyla paylaşacağız.
Hayalinizde nasıl bir Giresun var?
Benim hayalimde kalkınmış, gelişmiş, ülke turizmine katkı sağlayan, öğrencilerin heyecan ve sevinçle geldiği, göçün azaldığı, istihdam sorunu olmayan, bölgesinin sosyal ve turizm anlamında lider kenti bir Giresun vardır.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı Giresun'da neleri değiştirmek isterdiniz?
Bizim sihirli değneğe ihtiyacımız yok. Bizim bu şehri yönetmeye vizyon sahibi, yetenekli, tuttuğunu koparan, enerjik kadrolara ihtiyacımız var. Eğer bu kadrolarımız bu şehirde olursa her biri bir sihirli değnek olacaktır.
Giresun'da hangi alanlarda yatırım eksikliği hissediyorsunuz?
Giresun'da her alanda yatırım eksikliğini hissediyoruz. Herkesin de bunu gözlemlediğini düşünüyorum. Giresun'un altyapı, yine tekrarlıyorum, trafik, otopark, sokakların temizliği, yollar şu anda çukur halinde ve şehre herhangi bir cazibe noktası haline gelmesi için bir yatırım yapılmamış. Çevre sorunları had safhada. Giresun'un ayrıca burada bir parantez açmak istiyorum. Önümü geçtiğimiz günlerde ek hizmet binası satılması gündeme geldi. Bunun ben tam bir skandal olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki esnaflarımız büyük zarar alabilir, zarar görebilir. Bu nedenle bu davranışı olumlu bulmuyorum. Ayrıca eski stadyumun olduğu bölgede proje yapılacaktı. Hala projede bir sonuç veya bir şey ortaya çıkmadı. Projeyi ihale alan firma konkordata ilan etti. Yani Giresun'a yapılmak istenen yatırımlarda bir aksaklık var. Bir de gözle görünebilir, gözle görünür herhangi bir yatırım olmamakta. Bu nedenle Giresun'un ciddi bir yatırıma ihtiyacı var. Umarım önümüzdeki günlerde veya bizim dönemimizde iyi bir yerel yönetimle iyi bir yatırım sağlayarak memleketi cazibe noktası haline getiririz.
Giresun Belediyesi'nde beş yıllık Şenlikoğlu dönemine dair neler söylemek istersiniz?
Giresun'daki kısır siyasi tartışmalara girmeye hiç vaktim yok. Ben iş için, aş için, Giresun'a daha iyi hizmet etmek için tüm enerjimi, tüm vaktimi buna harcamak istiyorum.
Giresun Belediyesi'nin borç yükü muhalif bir başkanın elini kolunu bağlar iddiaları ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben sadece mühendis Mustafa Cem Akar değilim. Aynı zamanda bir iş adamıyım. Doğru kullanım, doğru projeler, doğru yönetim olduğu takdirde belediyenin borçları biter. Hatta ilerleyen dönemlerde kâra geçen bir belediye dahi olacağını eminim. Biz neler yapacağımızı biliyoruz.
Sayın Şenlikoğlu'nun açıkladığı yedi yüz elli milyon T L ve kamuoyunda daha fazla olduğu bir buçuk milyar T L iddia edilen borç sizi korkutmuyor mu?
Evet. Evet. Yok, korkutmuyor.
Çünkü biz bunların da planlamasını yaptık. Önümüzdeki süreçte seçim sürecinde borcun iki kat daha artacağını düşünüyoruz. En kötü koşullara hazırlık yaptık. Biz yönetmeye talibiz.
Siyaset size ne öğretti?
Siyaset aslında şöyle söylemek daha doğru olur. Öğrenmeye açık olmak lazım. Siyaset bir okul gibidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden mezun olmak çok zordur ama siyaset sürprizlerle doludur.
Siyaseti nasıl tanımlarsınız?
Siyaseti toplumun yararına hizmet için görüyorum. Gençlik kolları dönemimde genç arkadaşlarımızın yurt sorununu çözdüğümüzde aldığım hazzı, genç arkadaşlarımıza yardım ettiğimizdeki hazzı hiçbir değerle ölçemem. Mutluluk bulaşıcıdır. İnsanlar mutlu olduğunda siyaset yapmaktan mutlu oluyorum.
Siyasette kırmızı çizgileriniz nedir?
Siyasetteki kırmızı çizgilerim çok net. Adaletli olmak ve saygınlığı asla yitirmemek.
Nasıl bir ekiple siyaset hedefliyorsunuz?
Yetenekli, vizyon sahibi, işin ehli, tuttuğunu koparan, hayalimdeki Giresun'u yaratmayı hedefleyen bir ekiple yola çıktım zaten. Bu şekilde de devam edeceğiz.
Giresun Belediye Başkan aday adaylığınızın hayırlı olması dileğiyle siyaset yolculuğunuzda başarılar dileriz. Buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Bir Giresun sevdalısı olarak Giresun'u yönetmeye talibim. Tüm Giresunların yüzünü de güldürmeye talibim. Ben de çok teşekkür ediyorum başarılı dilekleriniz için. Buradan da herkese teşekkürlerimi iletiyorum.
Biz de teşekkür ettik. Hayırlı olması dileğiyle.
Sağ olun.